Hadi başlayalım. Biraz lirik yapalım ya. Biraz tatlı tatlı şeyler söyleyelim. Düşünüyorum bazen ne gerekiyorsa yapmadığımı, hayallerle dolu bir uçurumdan atladığımı, gururuma yaslandığımı, yoksa kendime çektiğim bir bıçak mıydı alttan alışlarım? Sebepsiz yere kelepçe vurdu kalemime depresyon atakları. Sevdiklerime öyle saklandım ki gidişim bile günümü karartmadı beni. Beraber dinlediğin insanlar asla sana benim gibi bakmadı. Artık çok eğleniyorum, yeterince delirdim, gelecek benim elimde. Ağırlık yapar hatalar belimde. Geçmişimdeki reçeteler renk körüymüşüm gibi. Son beş seneme geri dönüp bakıyorum başka bedende ölüymüşüm gibi. Mükemmel olmaktan kendin vazgeçersin, her şeyin bir kılıfı vardır. Fark edince değişmek istersin. İstediğim mutluluğun mu, benle olman mı korkuyorum. Sürpriz yapıp gelsem elimdeki çiçeği çöpe atar mıyım korkuyorum. Çünkü ne kadar hızlı yaşasam da sensizlikten korkuyorum. Uyku dolu geçen bir sene olsa bile yüzüm bir şekilde somurtmuyordu. İlaçları bıraktım ama her üzüldüğümde yaktım. Sardım ciğerlerim kokunu almış gibi. Sünger gibi içtim yaktım. İntihar ettim çünkü işe yaramıyorum sandım. Elimde sensizlik ve parayla korkutulmuş bir gençlik kaldı. Elimde sensizlik ve parayla korkutulmuş bir gençlik kaldı.